Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, Güzelim ben seni hemen seni.
Evimde. Altın cebimde. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, Güzelim ben seni hemen seni.
Evimde. Altın cebimde. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, Güzelim ben seni hemen seni.
Evimde. Altın cebimde. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, Güzelim ben seni hemen seni.
Evimde. Altın cebimde. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, Güzelim ben seni hemen seni.
Evimde. Altın cebimde.